E müşriklerin Allah katında, onun Resulünün yanında ahdi nasıl olur? Vardıkları antlaşma eğer Mescid-i Haram yanında olursa müstesnadır. Bu şekilde antlaşması olanlar size karşı dürüst davranırlarsa eğer, elbet siz de onlara karşı doğru ve dürüst davranın. Allah sakınanları sever. Tamamen onların ahdine nasıl güvenilir ki onlar size üstün gelseydi eğer? Emin olarak anlaştığınız ahde ne saygı duyarlar ne de taahhütlerini gözetirler. Varsayarlar dilleriyle hoşnutluklar sunarlar ama kalpleriyle tersini söylerler. Bunların çoğu zaten doğru yoldan çıkmış, gerçeğe uzak düşen fasıklardır. Eşsiz olan Allah'ın ayetlerini onlar az bir bedel karşılığında satarlar. Tek olan Allah'ın yolundan alıkoyarlar. Gerçekten yaptıkları ne kötü şeydir. Ehli iman biri hakkında onlar ne bir yakınlık ne de antlaşmalarını gözetirler. Vicdansızlık yaparak gerçekten haddi aşan kimselerin ta kendileridir. Bunlar eğer tövbe ederler, namaz kılarlar ve zekat verirlerse din kardeşinizdir. Eh, bilen bir topluluk için ayetleri böyle uzun uzun detaylı açıklamaktayız. Tam anlaşma yaptıktan sonra tekrar yeminlerini bozar. Dininize saldırırlarsa eğer, ehli küfrün önde gelen kişileriyle böylesi durum karşısında çarpışın sizler. Vazgeçerler belki onlar küfür ve azgınlıklardan, çünkü onların andı artık geçersizdir. Bozup yeminlerini Resulünü yurdundan çıkarmaya çabalayan kişilerdir bunlar. Eh ilk onlar başlattı, onlara karşı savaşmayacak mısınız? Korkuyor musunuz yoksa? Tek korkmanıza layık olan Allah'tır siz. Gerçekten iman eden kişiler iseniz eğer.